Evet, bugün bu görmüş olduğunuz yerden bisikletle ineceğim. Oh, çok korkuyorum, heyecanlıyım. Hadi bakalım. Bismillah. Şuradan çık çıkalım. Ben buradan çıkıp şura, şuraya gittikten sonra görüşürüz. Evet, geldik. İneceğimiz yer şurada. Gidiyoruz. Bu arada ben bisikletteyim. Şimdi gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah. Allah, daha ilk binişten böyle olduysa orada inişte nasıl olacak? Hadi bakalım. Bismillah. Oh, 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 oh. Size burayı gösteremeyeceğim ama yine de bir inmeyi deneyeceğim. Eğer telefonu düşürürsem hakkınızı helal edin. Oh. Ah. İndim.